Arkadaşlar merhaba. Bugün size motivasyonla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Bulunduğumuz şu dönem itibariyle biliyorsunuz zor bir dönemden geçiyoruz. Hiçbirimizin alışkın olmadığı bir durum. Bu bu durumu sağlıklı, dayanıklı nasıl geçirebiliriz? Biraz bundan konuşmak istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, motivasyon konusunu geçen videomuzda ders çalışmayla bağlamıştık. Yani ders çalışırken ki durumunuzla motivasyonu eşleştirmiştik. Yani işte iç motivasyonla mı çalışıyorsunuz, dış motivasyonla mı çalışıyorsunuz? Biraz bununla alakalı konuşmuştuk. Biz genelde arkadaşlar dış motivasyonlara daha çok itibar ederiz. Yani nedir? İşte bir öğretmenin size çalış demesi, size işte iyi not vermesi veya ailenizin işte çalışırsan şunu yaparım falan gibi sizi tetiklediği durumlar. Bunlar dış motivasyon arkadaşlar ve biz genelde bu durumları kullanırız ama bunların kalıcılığı çok olmaz. Dolayısıyla bizim daha çok iç motivasyona yönelmemiz gerekiyor. Yani bizi kendi kendimize hareketlendiren durumlar nedir? Bunları bulmak lazım. Yine bu da arkadaşlar insan daha çok yani kendinizi siz daha iyi tanıdığınız için neyden daha çok etkilenirsiniz ya da sizi daha çok ne motive eder? Bunu insan kendisi yaratmalıdır. Dolayısıyla birazcık bu noktada kendimizi tanımak önemlidir. Ama yine de ben size üç dört madde sıralamak istiyorum konuyla alakalı. Yani iç motivasyonumuzu arttırıcı ve sizin farkında olmadığınız, belki de etkilediğini düşünmediğiniz konulara bir göz atmak istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, uyku düzenimiz, uyku düzenimiz özellikle bu dönemde çok bozuldu. İşte gece geç yatıyoruz, sabah geç kalkıyoruz. Günün verimli saatlerini uyuyarak geçiriyoruz. İşte gece uykumuzun verimli olduğu zamanları biz uyanık geçiriyoruz. Dolayısıyla uyku arkadaşlar bizi her yönden olumsuz yönde etkileyen bir durum. O yüzden mümkün olduğunca uyku saatlerimizi düzenleyelim. Bir ikincisi yine arkadaşlar dengeli ve düzenli beslenme. Yine bu süreçte işte geç kalktığımız için geç kahvaltı yapıyoruz. İşte öğünlerimizi şaşırtmış vaziyetteyiz. Yani öğlene işte ikindini yiyoruz, ikindini gece. Dolayısıyla ne oluyor? Yine arkadaşlar dengeli ve düzenli beslenmeyerek e, bünyemizi de şaşırtarak e, yine bizim motivasyonumuzu düşürmüş oluyoruz. Yani enerjimizi farklı zamanlarda farklı şeylere yönlendirmiş oluyoruz ki bu da yine verimli geçireceğimiz saatleri e, verimsiz hale e, dönüştürmemize sebep oluyor. E, bir diğer arkadaşlar hareketsizlik. Yani müthiş e, derecede hareketsiziz şu dönemde artık. E, biraz spor yapmak, bununla alakalı videolar var. E, kendinize uygun gelen, sizi zorlamayan, yapabileceğiniz türde e, sporlar öneriyorum arkadaşlar. E, yine bu da sizin e, iç enerjinizi arttıracak ve motivasyonunuza faydası olacaktır.
Ee, ve sonuncusu en önemlisi arkadaşlar, bence şu dönemde artık e, sosyal medyada e, kalma süreniz, telefonları kullanım süreniz, telefonları kullanım amacınız e, çok çok önemli. Bu artık e, daha çok gençlerde biz e, üzerinde dururken bu konunun, şimdi hepimiz için aynı şey geçerli, tüm yetişkinler için aynı şey geçerli. E, sosyal medyada çok uzun süre kalmak, e, çok fazla olumsuz, doğruluğunu bilmediğimiz e, haberleri okumak, e, motivasyonumuzu düşürmekte. Dolayısıyla e, bu konularda arkadaşlar kendimizi korumalıyız. Yani nedir? Çok fazla olumsuz haber okumak, çok fazla e, doğruluğunu bilmediğimiz konularda yorum okumak, yorum yapmak, kafa yormak, bunlar ciddi anlamda motivasyonumuzu yine düşüren unsurlar arkadaşlar. O yüzden e, telefonlarımızdan, sosyal medyadan mümkün olduğunca e, uzak kalarak e, bu süreci e, a, sağlıklı bir şekilde geçirebiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.